Arkadaşlar, bugün bu görülen rafları düzenliyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi. Birlikte burayı komple indiriyorum. Şuradan başlayalım. Burada az var, orada çok var. Şu çıktı. Şunu da atalım. Şöyle aşağı indirelim. Bomboş bir raf. Bu sihirbazlık. Şimdi şöyle bir Barbie'm var. Çok seviyorum. Bana benziyor. <laughs> Hep hikaye dolu.
Nurbanu okumayı bu sene öğrendiği için buralara böyle okuma kitaplarını koyduk. Sevdiği kitapları.
Hı hı.
Sonra böyle kardeşinden saklamak istediği oyuncakları koyduk.
Hep alıyor. Böyle. Bir tane şöyle var.
Evet, en sevdiğimiz kitap serimiz bunlar.
Allah'ı anlatıyor.
Evet, Allah'la ilgili bilgiler veriyor bize.
Çok merak ettim. Bu burada kalsın.
Kalsın o.
Bunları da çıkartayım. Önce bir güzel tozunu alalım.
Yani temizlik önemli. Hep ben mi yapacağım temizliği? Birazcık da siz yapın.
Bunu hiç yapmadım. Anne bu tatlı diye sanıyor.
İç tarafını sil. Ha, orasını. Eşyaları koyduğumuz yere.
Yapışıyor bir de.
Evet, ham tahta ya onlar, o yüzden. Şöyle bir üstten tozunu al, yeter.
Hmm. Şuradan da şunu da alalım. Tamamdır.
Diğer rafı da alalım.
Bu aslında, aslında modası üst üsteydi. Ama biz yan yana koymayı tercih ettik.
Evet, üst üste de olur, yan yana da olur. Siz nasıl isterseniz.
Boyum çok uzanmaz diye. Tamam bence. Dur şuranın da tozunu aldık mı bitti. Bunun için minik oyuncaklar. Bir sonraki videoda bunun içini göstereceğim. O yüzden şunu yana koyalım. Şöyle. Şöyle bir Barbie'miz var. İçinden çıkartalım. Ayakkabısı kayboldu. Aa, bunun ayakkabısı niye böyle değişik? Kardeşim yapmıştır. Biliyorsunuz o da video çekiyor benimle. Ee, siz tamam, tamamdır. Şöyle bir e, cüzdanlığım var.
Cüzdan.
Şöyle bir tane şey oyun var.
Evet, bunu Nurbanu sınıfta arkadaşı yapmış, hediye etmiş. Onu saklıyor.
Böyle.
Evet, eskiden biz küçükken çok oynardık. Tuzluk da adı.
Rize yazıyor. E, bu ne ya? Neyse ya.
Şehirleri mi yazmışlar?
<laughs>
Hmm, evet, kitaplarımızı göstereyim şöyle bir üstten neler varmış.
Şöyle anahtarlık var. İlk önce oyuncakları göstereyim.
Evet.
Bunu biliyorsunuz. Videoda görmüştünüz.
Evet, küçük oyuncak bebeğimiz.
Bu sihirbazı bilenler abone olsun.
<laughs> Bu
Bilmiyoruz. Dur bir deneyeyim.
Toy Box'tan çıkmıştı o da, değil mi?
Hı hı.
Bir hesap makinesi çıkmaya çalışıyor. Şöyle bunu içine koysak, böyle yapsak.
Bir türlü nasıl yapılacağını çözemedik. <laughs> Tamam.
Oldu neyse.
Başka kitaplarımız var.
Evet. Ay dur, şöyle bir tüy var. Annemden aldım.
Böyle şeyleri saklamayı çok seviyor Nurbanu.
Çok özel. Böyle bir tane peygamberimizi anlatan bir tane kitap var. İçi şöyle.
Evet. İçinde değişik değişik hikayeler var böyle.
Evet, değişik değişik. Çok büyük. Bunu okuyamıyorum. Böyle Çilina diye bir tane kitap var. İçi böyle.
Evet, içi renkli, güzel.
Böyle bunu bize birisi vermişti. Yani tanımadığımız.
Evet, bu depremi öğrenmemiz için çocuklara verilen bir kitaptı. Bize de vermişlerdi.
Ay içini göstermeyi unuttum.
İçinde yine çocuklara yönelik depremle ilgili şeyler anlatılıyor.
Burada kaplumbağa var fakat ben burayı çok sevdim. Böyle şey, yönü değişik.
Hmm, olabilir. Adı neymiş onun da?
Hmm, renkli olaylar uzuyor. Yo a yazıyor.
Hmm.
Tamam, böyle Allah'ı anlatan bir kitaplar var. Bunun için bayağı zor anlatıyor. Böyle bir tane yine aynı şey var.
Her şeyin bir başlangıcı var diyor.
Evet.
Evet. Bunların da resimleri, içeriği çok güzel.
Bu da aynı rakam.
Bize benzer mi diyor bunda da. Yine içi çok güzel. İçi daha çok resimli, yazıları az az. Çocuklara yönelik. Daha çok birinci sınıf.
Balık. Bunu bana annem aldı.
Evet, bu da okumaya geçti diye.
İçi şöyle renkli.
Yine bunda da ilk okumaya başlayan çocuklar için.
Zehra hayvan sevgisini anlatıyor.
Evet, hayvanları yazın, kışın da olsa kapımıza bir kap su koyalım, yemek koyalım.
Böyle içi de böyle.
Sokak hayvanları aç kalmasın. Onu anlatıyor. Çok güzel bir kitap.
Evet. Bunlar bir tane daha var ama bilmiyorum nerede olduğunu.
Evet. Evet, bir tane daha vardı.
Bu
O da Zehra'nın seri kitabı.
evet, bunun ismi yazmıyor galiba.
Bu koleksiyoncu işte, güzel sözler koleksiyoncusu.
Ha.
Bu da koleksiyon yapan bir çocuğu anlatıyor.
Bu da güzel.
Güzel sözler koleksiyonu yapıyor. Böyle çok güzel.
Bir de çok kısa okunacak. Bir de çok minik yazıları var.
Evet, kısa kısa, sıkıcı, sıkıcı değil. Hadi şimdi raflara yerleştirelim.
Evet. Şimdi ilk önce takımları yerleştiriyoruz.
Takım dedin, üç tane seri kitap.
Hı hı.
Evet, ters yerleştirmedin mi?
Yok.
Ha, ters değilmiş, tamam, ben buradan ters gördüm.
<laughs> Ben her şeye yüzünü kapatıyorlar. Bunlar düşüyor.
Taze önüne sen oyuncakları koyuyordun. Oyuncakları koy istersen önce.
Ayakları koyacağım. Düşmesin diye. Şöyle bir tane, şöyle bir tane. Tamamdır. Şimdi bunlar birleşik değil ama uygun diyebiliriz.
Uygun derken böyle yan yana koyulabilen kitaplar. Yani istediğiniz kitapları yan yana koyabilirsiniz. Birbirine uygun olmasına gerek yok.
Çok büyük. Bu büyük.
Tamam, onları da oraya koy bence.
Oldu.
Hmm, bu sefer mesela bunların önüne Barbie bebeğini koy. Hem de kitaplar düşmemiş olur. Evet, dizmeye devam ediyoruz. Al Barbie'ni.
Annem kapağını kesti.
Düzelttim, kapağı çirkin gözüküyor.
Bu yerinde durmuyor. Barbie'yi taşımıyor.
Duruyor işte, durdu. Tamam, öyle kalsın hadi. Bitti mi? Ne kaldı? Son iki üç kitabımız daha kaldı. Onları da koyalım. Son kitapları da koyduk. Son iki üç aksesuarımız daha kaldı. Nurbanu'nun aksesuarları.
Şunu şöyle yapıştırmak istiyorum ama neyse. Şimdilik burada.
Evet. Bebeğini de koy.
Buraya koyayım.
Şöyle önden de göstereyim.
Düşüyor ama bir şey olmaz. Ama bunu buraya mı koysak ya? Bunu buraya koyalım. Burası çok boş kaldı.
Bazen çok şey koyuyor. Güzel olmuyor o zaman da.
Böyle bir anahtarlık var.
Evet, onu göstermiştik.
Hı hı.
Evet, böyle yaptık.
Bay bay.